Soğan yetişmeyince soğan mı soyuyorsun anne tekrar?
Tekrar soyayım, niye ki? Tepsiyi doldurana kadar. Ben de yeter dedim, ne bileyim. Azıcık da kıymasını koyak ortasına. Hep soğan, hep soğan çok oldu.
Sen bilin anne, nasıl biliyorsan öyle yap.
Şöyle şey edeyim de dur.
Yeter o 5 tane soğan yeter o zaman. Kıyma koyacaksın arası.
He, ortasına kıyma koyayım ya yeter.
He.
Soğan bol, soğan koydum zaten. Neyse şunu koyayım.
Onu da koydun mu kıyma <laughs> koyacak yer kalmadı anne. Tamam. Ne oldu anne, soğan yetmedi mi?
Soğan mı yok?
He. Arkadaşlar soğan kebabı yapıyor annem.
Ben de çok değil hani şey ettim de.
He. Şu kıyması. Kıymanın içinde karabiber, kekik, pul biber, tuz, biraz da sıvı yağ katıp kıymayı yoğuruyor ilk önce. Sonra soğanları soyuyor. Bu şekilde. Çoğu yerde kabuğuyla pişiriyorlar da.
Yok ya. Yerken rezil olur kabuğuyla.
He.
Yok.
Şu şekilde bak. Sonra bunun üstüne bir de sos yapacağız.
Kıyma yeter mi? Soğan.
Soğan soyacağım herhalde biraz daha.
Ha, soğan soyacağım.
Herhalde 5-6 tane daha soğan olursa olacak anne.
Hı. Ha. Soyayım da geleyim.
Soğanları geri bir ortadan ikiye kesiyor.
Hı, büyük olur, büyük olur.
Bizim küçük tepsiye yapsan olurmuş anne.
Hı, bu da o kadar zaten.
Şuraya da kalan kıymaya koydum mu tamam işte. Sonra bunun yüzüne bir sos yapacağız.
Hı.
Şu şekilde göstereyim ben. Sosun yapımını da gösteririz birazdan.
Sosunu yaptım, üstüne döküyorum şimdi şöyle.
He. Sosunun içinde de su var.
Kekik var, karabiber var, nar eşkisi var.
Nar eşkisi var.
Daha ne var? Pul biber var, sıvı yağ var.
Sıvı.
Mis gibi olur o. Üstünü kapatıp fırına vereceğim.
Bu şekilde. Yağlı kağıtla kapatacak. Üstüne alüminyum folyo yapacak. O yağlı kağıdı öyle kapatıyor.
Kapatıyor. Hepsi küçük ya, kapatmıyor gene de bak.
İki parça yapar. İki alüminyum folyoyu birbirine işleyeceksin herhalde anne.
Dikeceğim.
Biraz bu tarafa çek istersen anne. Şurada kısa kal. Hah. O biraz böyle kendi buharıyla piştikten sonra üstünü açacağız fırında.
Kızartacak ondan.
Ha, ondan sonra da kızaracak. Tamam bakayım anne. Evet. Bugün sobada fırın soğan kebabı yapacağız. Soba işi bende.
Sobayı yakıyorum. Çıraları şöyle ince odunlardan üstüne koyuyorum. Odunlar da şuradan. Oo. Bu soba yanana kadar böyle dumanımız çekilsin. Oo. Sobamız ilk yakarken biraz tütüyor. Şimdi soğan kebabımızı fırına sürüyoruz. Bu şekilde. Sonra üstünü açacağız bunu. Sobamızı da şuradan şöyle görebilirsiniz nasıl yandığını. Pişince yine çekerim.
Ha.
Ne oldu anne? Biraz daha mı dursun?
Yok, azıcık daha dur.
Kontrol ediyorsun yani. Sobada nasıl yanıyor? Gür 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 gür.
He, güzel ya.
Arada bir tütü veriyor ama.
Rüzgar esti mi de tutuyor. Şu gırlatı var ya.
Alüminyum folyoyu ve yağlı kağıdı çıkardın mı?
Aba o.
Abo. Oraları yağ ettin anne.
Şu halı biraz kara oldu zaten onu. O gün rüzgar esmiş ya, bu bezle silmiyorum. Bakın şurada kağıt var.
Nasıl olmuş mu bakayım mı?
Islak mendil getireyim de onları sileyim.
Oluyor öyle iş kazalar anne. Şunu kapatacağım geri içine.
Islak mendil nasıl? Burada alüminyum bez var ki bir parçası.
Ha, onu da mı alacağım?
Buraya geldi. Buraya basma ha, ıslak mendil var diye.
Tamam anne, tamam.
Nasıl sulanmış?
Gider onun suyu birazdan fırının içinde. Su mu kalır bunun içinde? Soğan kebabının üzerine açtık.